Emre Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bu hafta böyle sizinle dönüşümsel liderlik, teknoloji liderliği, yani dönüşüm liderliği sürecinde teknolojinin nasıl kullandığına ilişkin bir çalışma yapmak istedik ve sizin de çok değerli saha tecrübeleriniz, deneyimleriniz, sivil toplum kuruluş çalışmalarınızı ve projelerde olan yaklaşımınızı bildiğimiz için sizi davet ettik. Teşekkür ederiz. Sizi davetimize icabet ettiniz, katıldınız. Çok sağ olun. Öncelikle kısaca sizi tanıyalım mı?
Tabii ki ben de görüşme talebiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir görüşme olur. Emre Alıç ben, bilgisayar mühendisiyim, işletme mezunuyum. Bilgi teknolojileri alanında önce yazılım geliştirici olarak çalışmaya başladım. Daha sonra proje yönetimi tarafına geçerek proje yöneticiliği ve proje yönetim ofisi yöneticiliği yaptım. Çeşitli özel sektör şirketleri ve kamu kuruluşlarında proje yönetim ofisi kurulumu çalışmalarından sonra eğitim ve danışmanlık sektöründe yaklaşık 5 yıldır eğitmen ve danışman olarak büyük projelerin yönetimini ve büyük organizasyonların dönüşüm çalışmalarını yürütüyorum.
Harika. Tam da işte bu noktada aslında bu dönüşüm süreçlerinde teknolojiyi ele almak, kullanmak, hatta belki de bazen şirketler hani dönüşümü teknolojinin gelişmesiyle belki de mecburen yapmak durumunda kalabiliyor. Bu noktada teknolojinin hem bir başlatıcı hem de bir araç olarak aslında kullanıldığını görüyoruz. Buna ilişkin saha tecrübeleriniz, deneyimlerinizi, teknolojinin bu anlamda nasıl kullanıldığına dair sizden dinlemek isabet olacaktır.
Evet, teknolojinin gelişimi sizin de bahsettiğiniz gibi her zaman tüm sektörlerdeki iş yapış şekillerini değiştiriyor. Bir anlamda biz buna dönüşüm diyoruz. Değişiklikten öte bir şey olduğu için. Değişimle dönüşüm arasındaki farkı da başlangıçta ifade etmek lazım. Değişim bazı etkili unsurları dahil ettiğimizde iş yapış şekillerimizi farklı koşullarda ya da farklı tekniklerle yapmamız anlamına geliyor. Ama dönüşüm tamamen başkalaşmak anlamına geliyor. Yani artık süreçlerimizin değiştiğini, sunduğumuz hizmetlerin, ürünlerin değiştiğini, davranışlarımızın değiştiğini söyleyebiliyoruz. O yüzden biz aslında yabancı isim kökenli transformation anlamında dönüşüm kelimesini kullanıyoruz. Teknolojinin de gelişmesini aslında şöyle üç bölüme ayırıyoruz biz. Geçmişte ilk teknolojik icatlarla, elektronik anlamında, bilişim anlamındaki ilk teknolojik icatlarla, bunu bir telefon gibi düşünebilirsiniz, bir internet, bir bilgisayar gibi düşünebilirsiniz. İnsanlar önce keşfetme dönemini yaşadı. Yani bu teknolojiyi nasıl kullanabiliriz diyerek bir farkındalık sürecini yaşadı. İkinci aşama ise aslında bugünlere kadar gelen durumu, yani 1980'lerle 2020 arasını ifade edebiliriz. Teknolojiyi kullanma, yani iş yapış şekillerimizi tamamen köklü bir şekilde değiştirecek şekilde e-ticaretin ortaya çıkması gibi, nesnelerin interneti gibi birçok anlamda insanlığa faydası olacak, işte üretim yapılarını değiştirecek sanayi 4.0'lar gibi teknolojiyi biz farklı bir noktada, biz ona stratejik driver diyoruz. Yani stratejiyi yöneten, eskiden teknoloji bir destek unsuruyken, yani işte yazılarımızı daktilo yerine bilgisayarda yazarız gibi farklı bir araç gibi görülürken, işte elektronik belge yönetim sistemleri gibi, elektronik haberleşmenin gelişmesi gibi teknoloji bizim iş yapış şekillerimizi yönlendirdiği için stratejik driver'a, stratejik yönlendiriciye dönüştü diyebiliriz. Bugünden sonrasını ise biz 2020 ve sonrasını ise yıkıcı teknolojiler olarak ifade ediyoruz. Yani yapay zeka gibi, bulut bilişim gibi insanların tamamen ve günümüzde konuştuğumuz metaverse gibi farklı bir algı boyutunda teknolojiyi artık kullanmaktan ziyade, işlerini dönüştürmekten ziyade teknolojinin içinde yaşayacağı dönem olarak ifade ediyoruz. Bu nedenle hani buna hem sosyolojik hem psikolojik hem teknolojik açıdan baktığımızda insan kültürünün adapte edilmesi, bu dönüşümün de bir liderlikle, bir dönüşüm süreciyle doğru bir şekilde yönetilerek organizasyonlara ve kişilere yansıtılması gerekiyor.
Teşekkür ederiz Emre Bey. Çok böyle toparlayıcı bir ifade oldu. Aslında söylediklerinizden şunu anlıyorum. Yani ilk teknolojinin keşif süreci, sonrasındaki iş hayatımıza girmesi sadece böyle dönüşümün aracı olarak değil, aynı zamanda dönüşümü başlatan bir süreç olarak da yer aldığını görüyoruz. Hani bunu anladığım kadarıyla sosyoloji ve psikolojisinden bahsettiğiniz aslında hayatımızın herhangi bir alanında bu inovasyonu bir şekilde kullanmak. Yani aslında belki de zihniyet dönüşümüyle başlayan, evet bizler iş yapış biçimlerimizi değiştirmekten bahsediyoruz ama bununla beraber yaşayışımızı da buna göre belki evirebilmek, devşirebilmek lazım. Yani bizler bugün hani bir işi nasıl daha kolay yoldan, daha az kaynakla yapabiliriz'i inovatif çözümlerle geliştirmek de aslında teknolojinin bir unsuru. Olaya böyle baktığımız zaman aslında insan boyutu dediğimiz kavramın da bu işin içinde olması gerektiğinin farkındayız. Tam bu noktada benim dikkatimi çeken çok güzel bir çalışma var. 1 Milyon İstihdam Projesi. İşin böyle BTK tarafından başlayıp eğitim tarafıyla beraber hayatımızın her alanına girmeye çalışan, sadece meslek hayatına girdikten sonra değil, aynı zamanda okul zamanında belki lise düzeyinde, üniversite düzeyinde de Teknoloji alanında çok ciddi eğitimlerle beraber bunların yapıldığını görüyoruz. Sizin 1 Milyon İstihdam Projesi'nde program koordinatörü olduğunuzu biliyoruz. Oradaki amaçlar, gelinen nokta, böyle verilerden de faydalanmak suretiyle bundan sonraki süreçte bizi neler bekliyor, nasıl bir süreç olacak? O konuda bilgilerinizi ve tecrübelerinizi dinlemek istiyoruz.
Evet, başlangıçta bahsettiğiniz gibi biz gelecek için teknoloji diyoruz ya da teknolojinin artık hayatımızda vazgeçilmez olmasından da ziyade sürdürülebilirlik için teknoloji kavramlarını konuşmaya başlıyoruz. Çünkü daha çevreci çözümler için, daha tasarruf edilebilecek bizim doğal kaynaklarımızı da daha az tüketmemize neden olacak teknolojilerin kullanımı da yeşil teknoloji anlamında bizim için çok kritik. Bütün bunları düşündüğümüzde pandemi döneminin hızlandırdığı bir süreç oldu. Yani burada dikkat çekmek istediğimiz konu şu: teknoloji tabii ki hayatın bir parçası olması anlamında kendini daha fazla hissettirecekti. Ama pandemi dönemi önümüzdeki 10-20 yılı 1-2 yıla sığdırdı. Yani insanların teknolojiyi kabullenmesi ve daha hızlı adapte olması anlamında. Ve bu süreç bize şunu da gösterdi. Bahsettiğimiz teknolojik gelişmeler yaşandıkça teknolojinin üretilmesi, teknolojinin yönetilmesi ve teknolojinin kullanılması konusunda insan kaynağına, nitelikli insan kaynağına ihtiyaç olduğu anlaşıldı. Sizin sorunuzdaki birinci unsurla başlayalım. Biz birinci kısım olarak teknolojiyi kullananlar diye bir hedef kitle belirliyoruz. Ne demek bu? Gelişen teknolojiye yabancı kalmaması gereken, hayatına adapte ederek buna uyum sağlaması gereken herkese, toplumun her kesimine ve özellikle sizin de söylediğiniz gibi farklı bölümlerden mezun, farklı sektörlerde, farklı pozisyonlarda çalışan insanların da bilgi teknolojileri konusunda ilgili eğitimleri alarak çalışmalarını bu teknolojik araçları daha iyi kullanarak daha başarılı ve verimli yürütmesini sağlamak birinci amaç. İkincisi teknolojiyi yönetenler diyoruz. Bazı üretilmiş teknolojik ürünler, çözümler, yazılımlar mevcut. Bunları üretmekten ziyade üretilmiş olan teknolojileri yönetebilmek, doğru kullanabilmek, bize uyarlamak, bizim kurumlarımıza, şirketlerimize konumlandırabilmek, bunları siber güvenlik anlamında da doğru yönetilebilir bir şekilde yapılandırmak. Üçüncü konuysa katma değeri en yüksek olan konu tabii ki teknolojiyi üretmek. Yani yazılım geliştirmek gibi, oyun geliştirmek gibi bizim daha çok katma değer üreteceğimiz ürünleri, hizmetleri sunabileceğimiz insan kaynağını yetiştirmek de bu projenin amacı. Yani burada bir topyekün bir çaba var. Sadece yazılım geliştirici yetiştirmek bu işin bir kısmıdır. Ama elinizdeki potansiyel insan kaynağını, özellikle genç nüfusu ve diğer kullanılabilir, yararlanabilir iş uzağında tutmayacağımız, aslında biz bunu şöyle söylüyoruz. Türkiye'nin topyekün 81 iliyle tüm vilayetlerinin tüm ilçeleri, tüm sınırlar içerisinde kalan nüfusuyla dijital dönüşümü başarabilmemiz için teknolojiyi herkese yayabilecek bir proje olarak görüyoruz 1 Milyon İstihdam Projesi'ni ve günün sonunda gelecek için teknoloji dediğimiz unsurda sizin teknolojiyi kullanmak ve yönetmek dışında da teknolojiyi üreten olarak bu alanda söz sahibi dünyadaki sayılı ülkelerden biri olma vizyonu için biz Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu akademi boyutuyla da ücretsiz ve koşulsuz eğitimler hazırladık. 23 pozisyonda kişiler kendini bu bilgi teknoloji alanındaki eğitimler alarak geliştirebiliyor. Kendini geliştirdikten sonra 1 Milyon İstihdam Projesi sistemindeki özgeçmişlerine bu bilgiler otomatik yansıtılıyor ve istihdam noktasında da ilgili işverenler bizim projemizin portalinde ilan yayınlıyor ve adaylar, bu eğitimleri alan adaylar bu ilanlara başvurarak bir işveren aday eşleştirmesi projemiz vasıtasıyla yapılmış oluyor.
Ben bu noktadan sonraki kısmı size artık Emre Hocam diye hitap ediyor olacağım. Çünkü ben de aynı zamanda bu proje kapsamında bazı eğitimleri tamamlamaya çalışıyorum. Özellikle temel düzey proje eğitimini tamamladım. Sertifikamı aldım. İleri proje yönetiminde yaklaşık %30'unu tamamladım. Oldukça keyifli ve güzel. Nasıl ulaşabileceğimizle alakalı da Emre Hocam bilgileri alabilir miyiz?
Tabii ki 1 Milyon İstihdam Projesi'nin web sitesi adresi rakamla başlıyor, bir sayısı.
Hı hı.
1 milyon istihdam.hmb, Hazine Maliye Bakanlığı'nın sahipliğindeki proje. Hazine Maliye Bakanlığı'nın domain ismi hmb.gov.tr adresinden proje web sitesine ulaşılabilir. Aday olarak, işveren olarak gerekli bilgilendirmeler incelenerek koşulsuz ve ücretsiz olarak hem aday hem işveren olarak sisteme kayıt olunabilir. Adaylar sisteme kayıt olduktan sonra giriş yaparak ücretsiz ve koşulsuz olarak yine BTK Akademi Gov.tr üzerindeki eğitimlere kayıt olarak eğitimleri almaya başlayabilir. Yine 1 milyon istihdam.hmb.gov.tr adresinde de giriş yaptığında adaylar yayınlanan iş ilanlarını, şu an onlarca ilan var, bu ilanlara da başvuru yapabilir.
Hı hı.
İşverenler de aynı şekilde ücretsiz ve koşulsuz kayıt olduktan sonra sisteme girerek özgeçmiş taraması yapabiliyor. Tüm veri tabanını tarayabiliyor. Şu anda proje başvuru sayısı 850 bini aşmış durumda. İşverenler bu özgeçmiş veri tabanında tarama yapabilir veya iş ilanı yayınlayarak gelen başvuruları inceleyebilir.
Hı hı.
Emre Hocam çok teşekkür ederiz. İşin hem istihdam boyutu hem gelişim boyutu, istihdam boyutu olması daha iyi eğitim boyutuyla faydalanma boyutu, birçok unsuru birleştiren bu kıymetli çalışma için ve sizin sağlamış olduğunuz emekler için de çok teşekkür ediyoruz. Bize bugün ayrıca böyle bir vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Umarım ülkemiz adına, geleceğimiz adına çok daha güzel projeleri başarmak kısmet olur diyelim. Katıldığınız için çok
İnşallah. Davetiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir görüşme olmuştur. Hepimizin bu alanda vereceği destekle de inşallah çok güzel şeyleri başarırız. Hoşça kalın.
teşekkürler. Görüşmek üzere Emre Hocam. Sağ olun.